Bakan, buraya geldiğinizde Türkiye'nin ilk otomobilini ne zaman yapacağınızı açıklamanızı beklerdim. Sayın Çağlayan da ilk saatini ne zaman yapacağını beklerdim. Ama buraya geldiniz dediniz ki, böyle dediniz şu kadar oy aldık, böyle dediniz şu kadar oy aldık. Peki biz ne aldık? iki bin dokuz yerel seçimlerinde elli belediye başkanımız vardı, yüze çıkardık. Bir şey ifade etmeyebilir size. Buna tahammül etmediniz, K C K operasyonlarını başlattınız, D T P'yi kapattınız, Sayın Ahmet Türk dahil olmak üzere milletvekilliklerimiz düşürüldü. Bu bir. İki, iki bin on bir seçimlerine gelelim, on iki Haziran seçimlerine şu sıralara iyi bakınız. İki milletvekilimizi düşürdünüz. yirmi kişi gittik, otuz altı kişi geldik. Şimdi beş tanesi cezaevinde, birinin üyeliğini düşürdünüz. Size yirmiden otuz altıya çıkmak bir şey ifade etmiyorsa aritmetik dersi almanızı öneririm. Aldığımız oyların artışında da milletin iradesini size hatırlatırız. Bir şey daha söyleyeceğim. Siz bu süreçte rakamları dediniz. Vakit yok burada. Burada bütün rakamlar var, O E C D'nin bütün uluslararası. Ama ben şunu size açık söyleyeyim. Sizin zamanınızda bir basın açıklaması iki bin ikide sekiz aydı, şimdi sekiz yıl. Bir zılgıt cezası yoktu, şimdi yedi yıl, yedi ay. Bir slogan altı aydı, şimdi üç yıl. Bir tane izinsiz gösteri altı aydı, şimdi on sekiz yıl. Bir propaganda bir yıldı, şimdi yedi yıl. Bir pankart bir yıldı, şimdi yedi buçuk yıl. Bir Kürtçe şarkı bir yıldı, yedi buçuk yıl. Ayrıca insanlar öldürülüyor. Ve sekiz binin üstünde siyasi tutukladınız. Bunun içinde hala sekiz tane meclisi milletvekili içeride tutuklu. Hala on beş belediye başkanımız içeride tutuklu, beş binin üstünde. Siyaset sandık üzerinden yapılır, zorbalık üzerinden değil. Zorbalıkla siyaset yapılır.